Merhaba arkadaşlar. Bugün kahvaltıya kaşarlı yumurtalı omlet yapacağız. yirmi beş gram tereyağım var. Tereyağımı eritmeyle başlıyorum. Tereyağımız süt tereyağı, kahvaltılık, kokusu olmuyor. Bunu sütün kaymağından yapıyorlar. O yüzden diğer tereyağı gibi değil. Beyaz, sarı değil. Biraz daha hafif oluyor. Kokusunu beğenmeyen çocuklar için özellikle süt tereyağını alabilirsiniz. Omletler için. Altını kısıyorum, fazla yakmıyorum. Şimdi yumurtamı çırpacağım. İki tane yumurtam var burada. İçerisine bir çay kaşığı tuz koyabilirsiniz. Ben tuz koymuyorum. Peynirin de tuzu var. Bu kadar yeter. Yumurtayı tavaya döküyorum. Her tarafını yayacağım şimdi. Yumurtamız pişmeye başlayınca yarı tarafına ince dilimlenmiş kaşarlarımızı diziyor. Birazcık karabiber çekiyoruz üzerine. Yumurtamızın yarı tarafını kaşarımızın üzerine çeviriyoruz.
Üzerine biraz da kırmızı biber serpiyor. Kaşarlarımız erimeye başladı zaten sıcağıyla. Omletimiz tamam. Bakın kaşarlar sünmeye başladı. Yani sünecekken fazla kızartmayın. Yakmayın yumurtayı. Bu şekilde pişirin. Çocuklara afiyetle yedirin. Gördüğünüz gibi altı kızardı. Fazla bekletirseniz yanar. Afiyet olsun.